Bakın nasıl kaçacaklar.
Tara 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 tara.
C'de düşman var. Ultim.
Böyle oyun alınır, tamam mı?
Ölme.
Mantıklı. Bak B'de. Bu takımı taşırım bak. Bu takımı 30 vurarım, kenara çekilirim bak. Bu takım için. Başka normalde takım için bak, başka takımlar için oynamam da bu takım için 30 vurar çıkarım kenara. Çıkarım kenara. Oha yine mi sen kanalına herkese selamlar. Çok güzel gününüz iyi geçsin. Bugün bu maçımızla ilgili yorumları bekliyorum. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Herkes ama kimsede ses yok. Tek yapacağız yani, bakacağız. Vuracağız, kaçacağız. Vuracağız, kaçacağız. Vuracağız, kaçacağız.
Omen, bunların savaşma azmini kırmamız ne kadar sürer sence?
İkimiz beraberken hiç.
Şansları yok.
Gölge çıkıyor.
Geliyorlar.
Gölge çıkıyor.
Şimdilik geliyorlar gibi.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Bu kadar işte ya. Bana böyle takımla gelin işte. Bak ne yaptım? Affetmedim adamları. Hiç affetmem. Tam sıkıntı yok, aldım.
Spike A'da düştü.
Gölgeler durmaz.
Bir düşman kaldı.
Tamam, sıkıntı yok, halledecektim ben de ya. Ben tam halledecektim. Siz çok müdahale ettiniz.
Gölge çıkıyor. Sersem. Hazır değil.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Rahatlayın. Bitti.
Bir düşman kaldı.
Sonsuza kadar sende kalsın.
Zavallı yaratıklar.
Ya bak ben anlatamıyorum ya.
Zayıf noktalarını hedef alın.
Neon'u oyundan sileceğim.
Biri düşünce gerisi çorap söküğü gibi gelir.
Şöyle sileceğim. Şu an yayındayım. O Neon'un yaptıklarını hiçbir şey, bütün görüntüleri sileceğim. Hiçbir şey kalmayacak.
Bak. Bak öyle değil dostum. Adam oynamayı Neon'u boşa almış, boşa. Neon kullanmayı bilmeyen birinin Neon'u alması imkansız. Niye böyle bir şey yapıyor? Oyunu niye bozuyor?
Gölgeler durmaz.
Spike yerleştirildi.
Bakalım nasıl kaçacaklar. Gölgeler durmaz. Yum gözünü.
Tara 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 tara.
C'de düşman var. Ultim hazır.
Böyle oyun alınır, tamam mı? Öyle hani ezbere oyun alınmaz.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Tamam işte öyle olman lazım zaten. Adam üzerime gelmemesi lazım. Bak ne yaptım, adamı körledim. Gittim bombayı çözdüm. Sen de orada korudun. <clears throat> Adamlar şaştı. 4'e 2 miydi? Kaça kaçtı bilmiyorum da. 3'e 2 idi galiba.
Yürüyün.
Ultimi kullandım adamlara. B'ye gitti.
Av başladı.
40.
İyileştiriyorum. C'de düşman var. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Hep aynı.
Gölgeler durmaz.
Bir düşman kaldı.
Gel benimle, gel Fade gel. Fade geri gel. Koş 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 koş. Hızlı, çok hızlı. Ben burayı kapatacağım. 16 15 saniyem var. 9 saniye. Saniyem var. Bekle sen kur kur.
Gölge çıkıyor.
Yukarı dikkat et. Canım yok yani, ona göre oyna. Bak hemen yukarı çıktım. Yapma. Arkana dikkat. Geldi. Buradan geldi. Benim olduğum taraf. Benim olduğum taraf. Saklan. Geliyor. At eğini at.
Neredesin?
Ayakta kalan son oyuncu.
Gölgeler durmaz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha, güzel oynadı adam. Bizim mal Neon gibi değil. Güzel oynadı. Abi siz niye girdiniz oraya?
Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Kestirmeden.
Son 30 saniye.
Yerdesin.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi. Spike bende.
Son 10 saniye.
Az kaldı.
Tek tabanca.
Hızlı hızlı.
Bu oyun böyle oynanır. Omen öğren öğren. Bunu kimse yapamaz.
Ben kaçar.
Gözlerini kapatalım.
Spike'ı yerleştir.
Gölge çıkıyor.
Aferin sana. Ultim hazır. B'de düşman var.
Spike yerinde.
Kafalara dikkat. B'de düşman var.
Bariyer kuruldu. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ben
Düşmanlar A'da.
Sessizlik. Ultim hazır.
Spike'ımız düştü.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Yük kalmadı. Çekilin yolumdan. Git başımdan.
Korkma Sage, korkma.
Ah!
Bir şey olmaz.
Bir düşman kaldı.
Jet indirildi.
Tamam, o da orada.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi. Başka anlaşma yok Chamber.
Sadece hızını kullanıyor. Adam da aim'i döndürürken vuruyor. Mal ya. Omen karakteriyle 14 kill almışım. Hala konuşuyor.
C'de düşman görüldü.
Gölgeler durmaz. Bakın nasıl kaçacaklar. Spike yerinde. Gölgeler durmaz. Kör ol.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Gölge çıkıyor.
<laughs> Aa, böyle oynanır oyun işte.
Saldıranlar